Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'nde harika bir lokasyonda. Etrafınız yemyeşil, deniz manzaranız var. 2 adet de müstakil villamız var burada. 550 metrekare arsa üzerine kurulu. Her birinin arsa payı 275 metrekare. Ama bunu Didim Efeler Mahallesi'ndeki arsa paylarıyla kıyaslamayalım. Çünkü buranın içerisinin metrekaresi oldukça büyük. Zaten gezince göreceksiniz. Efeler Mahallesi'nde mesela 300 metrekareye bir villa tanıtıyoruz. İçerisinin net kullanım alanı 120 metrekare. Buranın öyle değil. Buranın içerisi çok geniş. Gerçekten harika. 4+1 Hisar Mahallesi'nde çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Dışı ayrı güzel, içi ayrı güzel. Akıllı ev sistemli, geniş bir bahçe terasınız var. Havuzunuz oldukça geniş. Bakın kıyaslamayı kendiniz yapın. Siz zaten izliyorsunuz. Eğer ev alacaksanız bizim videolarımız olsun, gerek meslektaşlarımızın videoları olsun hepsine hakimsiniz. Hisar Mahallesi'nde etrafınız bu kadar geniş ve ferahken 300 metrekare ortalama arsa üzerine çıkan mimarilerin temel oturumları 55-60 metrekare. Yukarıya çıkmayla beraber 70 olsun. Totalde elimize 130 metrekare gibi brüt kullanım alanı geçiyor. Fakat buranın sadece üst metrekaresi 90'ın üzerinde. Beraber gezeceğiz, göreceğiz. Altı daha saymıyorum bile. Burası bahçe terasınızın otopark kısmı. Otoparkınızın girişi hemen böyle demir doğrama, yan tarafta da yaya girişi var. Üstünü kapatırsanız çok daha güzel olur. Arabanızı doludan, yağmurdan, herhangi bir şeyden bir şekilde korumuş olursunuz. Aynı zamanda bırakıp gidecekseniz yurt dışına veya şehir dışına aklınızda kalmaz. Kilidi vurursunuz. Kameralarınız takılı. Her şey var. Panjurları var villanın. Yine bırakıp gidebilirsiniz yurt dışına. Biz mesela gelip akraba olarak alacağız diyorsanız. İki villa da satılık. İkisinin fiyatı da 12,5 milyon TL. İkisi de birebir aynı. Akraba olarak geldiniz. Toplamda 25 milyon bir fiyatı var. Dediniz ki Selahattin Bey 21 milyon, 22 milyon olur mu? Oturup konuşuruz. Çünkü bu tür iki villanın ticaretinde pazarlık payı bir tık daha bizim için büyük olacaktır. Müteahhit firma bize sözünü verdi bu arada. Şimdi havuz alanındayız. Güzel bir havuz alanımız var. Gayet geniş. Şöyle 5-6 kulaşı atıp yüzüp gelebilirsiniz. İki tarafı köşeye sıfırlanmış. Havuz kısımlarında da duvarlarda seramik yapılmış. Bu da çok güzel. Sıva kalsaydı bir süre sonra su vura vura rutubetten duvar eskiyecekti. Bu şekilde daha güzel olmuş. Arka tarafta bahçe alanınız devam ediyor. Şöyle bir etrafı göstersene, bir deniz manzarasını. Boş ver şimdi bahçeyi. Bir deniz manzarasını göster. Şu ferahlığa bir baksınlar. Hani insanın içi açılıyor. Bakın Hisar Mahallesi'nde İnönü Bulvarı'na 200 metre mesafedeyiz. Arka tarafımız bir kocaman bir şantiye alanı gibi düşünün. Harika bir piyasa dönüyor burada. Yapılıyor, satılıyor. Kat karşılığı olanlar var, anahtar teslim olanlar var. Yani ticaret güzel. Burada aldınız, oturdunuz şu kısımda. Bir tane böyle bir bahçe takımı attınız. Akşam batı güneşini çok güzel bir şekilde alıyorsunuz. Kışları keyifli oturabilirsiniz. Yazın da ön bahçe alanı çok ideal. Şimdi bahçe alanını da bu şekilde gösterdik. Peyzaj alanı yapılmış. Duvarların iç kısımlarında orada seramik, burada patlatma taş. Dışarıda yine dış cephede bir kısımda patlatma taş, bir kısımda söve çalışması kahverengi. Gayet güzel. Mesela bak burada Bir böyle yarım metre boyunda tam suyun aktığı yerde seramik geçiş yapılmış. O da oldukça güzel düşünülmüş. Şimdi 4+1 akıllı ev sistemli, otoparklı, havuzlu, alt katta bir yatak odanız var. Bahçe alanınız gayet güzel. Duvar üstü aydınlatmalarınız mevcut. Çim çitle yapabilirsiniz. Eğer iki aile almıyorsa, ayrı kişilerse çim çitle daha izole bir alan hale getirebilirsiniz. Dışarıda anlatmadığımız ne kaldı? Arsa metrekaresini verdik. 4+1 dedik. Fiyat 12,5 milyon dedik. Şimdi çelik kapıya gelmeden önümüzde CNC kesim ekstra bir çelik kapı daha var. Daha doğrusu bu demir doğrama. Şimdi bu ne işe yarıyor? Ben şöyle söyleyeyim. Bir saniye. Yazın geldiniz. Hava çok sıcak. Buna bir sineklik yaptırdınız. Çelik kapıyı kapatmadan bunu kilitleyip bu şekilde uyuyabilirsiniz. Hava sirkülasyonu çok güzel bir şekilde alacaktır. Eğer klima çalıştırmak istemiyorum derseniz. Çelik kapımız da böyle ahşap, gayet güzel. Yandaki banyo lavaboyu direkt göster. Şimdi ev çok büyük olduğu için vaktinizi çok hızlı almayacağım. Banyo lavabosu oldukça güzel. Duşakabinin içi gayet geniş. Bir tane havalandırma pencereniz mevcut. Yan tarafta havluluklarınız da var. Gayet kullanışlı ve güzel. Audio marka akıllı ev sistemimiz var. Telefonunuza indireceğiniz aplikasyonla dünyanın her yerinden evinizi gözetleyebiliyorsunuz. Yani mükemmel bir şey. Hareket sensörleri var, duman alarmları var. Burada bir şey oldu. Tutalım ki bizden aldınız veya farklı bir arkadaşımızdan satın aldınız. Hemen bizi yönlendirebilirsiniz böyle bir şeyde. Biz gelip bakabiliriz evinize. Bu tarafta bir çamaşır kabini yapılmış. Aynı zamanda portmanto. Çamaşır makinesini de bu alana bırakacaksınız. Ölü bir alan çok güzel değerlendirilmiş. Merdiven altında da yine merkezi klimanın bağlantı hortumları geçiyor. Buradan devam edelim direkt. Bakın metrekare bu açıdan çok önemli. Şu an bulunduğumuz salonun ortalama metrekaresi mutfağı dahil edersek bu salonun metrekaresi nereden baksanız 40 metrekare. Yani sadece salon. Bakın yani mesafeyi görüyorsunuz. Burada güzel bir yine sürgülü kapımız var. Havuz alanına çıkıyor. Mutfağımız aynı şekilde oldukça güzel. Çimstone marka tezgah kullanılmış. Dolap kapakları oldukça güzel. Her şey harika ya. Ekstra bir şey olarak bu alt ledlerin aydınlatmaları var. Burada bir servis penceresi var. Hanımefendiler veya beyefendi kim duruyorsa burada bulaşık yıkarken karşı tarafa bırakabilir ki zaten bulaşık makinesi de olacak bizim de ettiğimiz laf. Şimdi ne anlatmadık? Burada TV bağlantıları bu şekilde. Çok güzel büyük bir penceremiz var. Bu pencereyi bu şekilde yapmasının sebebi de şimdi panoramik deniz manzaralı villalar olur ya. Geniş böyle etrafı camla kaplarsın. Bunun da aslında anlatılmak istenen olay bu. Etrafı çok açık. Önünüz doğa, yeşil alan, arkanız inşaat alanları, yeni villalar veya hazır olan villalar. Bu şekilde etrafın açık olduğunda size hissettiriyor ev. Hemen bu odadan devam edelim. Şimdi alt katta olmazsa olmaz önemli olan şeylerden bir tanesi bir yatak odası. İsterseniz çalışma odası olarak, isterseniz misafir odası olarak, isterseniz yaşlınız varsa bu şekilde kullanılabilir. Çok rahat bence. Direkt bahçe alanına, kendi balkonuna çıkabiliyor. Bana kalırsa, yani tabii ki herkesin fikri değişir. Ben buraya büyük bir işte ne bileyim kendime göre bir çalışma odası, bir televizyon, maçımı falan burada izlerim. Ha tabii hastası olan, yaşlısı olan isterse de buraya güzel bir yatak odası olabilir. İleride yaşlılık da var tabii. Şimdi panjurlardan bahsettik. Akıllı ev sistemi dedik. Bir tuşla kapatıp açabiliyoruz. Yukarıda çok güzel bir gergi tavan çalışmamız var. Ben bunları beğeniyorum. Tabii desenler değişkenlik gösterebiliyor ama bu desen bize çok yabancı değil Didim'de çoğu müteahhitin yaptığı bir şey. Merdiven kısımlarında şöyle portatif taşınabilir. Aynı zamanda sabitlenebilir bir aynalar, lambalar bırakılmış. Onlar da oldukça güzel. Metrekare farkını umarım anlıyorsunuzdur. Biraz sonra şu odadan başlayacağım direkt. Görün, odayı görün. Yani bir salon kadar odanız var burada. Devasa büyük. İstediğiniz gibi dizayn edebilir hanımlar. En büyük sıkıntı özellikle ebeveyn banyolu yatak odalarında ya gardırobı nereye koysak, makyaj aynasını nereye koysak derdi. Bence bu villada yok. Aynı genişlikte bu arada. Göster göster mekanı, çevreyi bir tara. Deniz manzaralarını zaten göstereceğim. Çok kasma. Her yerden deniz manzarası görünüyor. Dört cephe size ait. Tamamen müstakil. 275 metrekare arsa üzerine kurulu tek bir villa. Yan tarafı da dahil edersek 550 metrekare. 300 metrekarelik villalarla kıyaslanamayacak kadar güzel. Bakın kıyaslanamayacak kadar. Şu balkonda göster. Ve Hisar Mahallesi'nin hastaları da farklıdır. Ben mesela Hisar Mahallesi'nde oturuyorum. Açık konuşayım. Efeler Mahallesi de çok güzel. Ama ben sevmiyorum çünkü havadar bir bölge bizim Hisar Mahallesi. Banyo lavabosu burada. Havadar bir bölge olduğu için biz Hisarcıyız. Banyosu arka tarafta. Yani bu genişlikte bence mükemmel. Antre alanının şu ferahlığı da bence çok güzel. Şu ışık bu arada arıza vermiş. Müteahhitle de az önce konuştuk. Hemen değiştireceğini söyledi. Tamir edilecekse edilir. Değiştirilecekse hemen değiştirileceğini söyledi. Bu konudan da hiçbir zaman bizi üzmezler. Daha önceki işlerinde de onların da nasıl bir başarılı sonuç elde ettiğini hepimiz biliyoruz. Şimdi üçüncü yatak odamızdayız. Buradan bir balkona çıkışımız var. En önemli ayrıntı şu balkona, her odanın bir balkona çıkışı olması çok güzel. Ekstra unuttuklarım kat kalorifer altyapı tesisatı, merkezi klima hepsi mevcut. TV bağlantıları da çekilmiş. Yani şu oda bile çok güzel. 15 metrekare var değil mi burası? Var var, büyük yani. Bir yatak odası kadar büyük bir duşakabinimiz var. Yani duş alanımız var. Şöyle bu başlıkları da göster. Bunlar da çok güzel. Seramikler iç aydınlatıyor. Bu kısımda bir çamaşır makinesi gideri daha var. 3 tane balkonunuz var burada. Pardon, 2 tane. İstediğiniz bir tanesini de kurutabilirsiniz. Duşakabinin alanını bu şekilde bence jacuzzi yapılabilirmiş ama ortak kullanım bir banyo lavabo olduğu için bence jacuzzi çok da mantıklı olmaz. Kendimle çeliştim şu an. Diğer yatak odasına geçelim.
En küçük yatak odası burası. Bu da nereden baksanız yine 10 metrekarenin üstünde. Aydınlatmalarımız beyaz, spot, led aydınlatmalar da mevcut. Yine sürgülü pencerelerimiz var. Her şeyle çok güzel bir villa. Burada da bir balkonumuz var. İki odada çıkabiliyor demiştik. Şimdi çevreyi bir tarasana. Bir şu yeşil alanı göster. Bir deniz manzarasını göster. Mükemmel bir deniz manzaranız var. Yani gerçekten çok güzel bir deniz manzaranız var. Mavi sizin, yeşil sizin, bahçe sizin, villa da sizin. Daha ne olsun? Yani her şeyle mükemmel diyebilirim bu lokasyonda. Bakın bu lokasyonda çünkü 200 metre ilerimizde İnönü Bulvarı var. İnönü Bulvarı'nda noktaları bellidir. Nereye gider? Belediye, kamu kurumları, oradan hastane, otogar, emniyet, hangisini ararsanız İnönü Bulvarı üzerinde gidiyorsunuz. Altınkum'a kadar gider bu arada, Yeşilkent'e kadar. Bunun devamında Anadolu Otel'in orası var. Hemen şurayı gösterirsen, yaklaştırırsan. Oranın plajı mavi bayraklı bir plaj. Sağtur plajı olarak geçer. Yani lokasyonlar çok güzel, ev çok güzel, yolu temiz. İnşaat alanları olduğu için haliyle hafriyat kamyonları geçiyor. Kepçeler geçiyor, dozerler geçiyor. Hani yol bozulabiliyor. Sonra müteahhitler kendileri çakıl taşlarıyla düzelttiriyor. Çünkü belediye hemen girmez bu alanlara. İmarlı arsalar olduğu için ve projeleri de bildikleri için hangi proje var. O yüzden bekletirler. Hepsi tamamlansın en son yaparız derler. O yüzden hep bu yol yükümlülükleri de müteahhitlere yükleniyor bu arada. Bilginiz olsun. Şimdi evimizi tanıttık. 4+1 Amerikan mutfaklı, akıllı ev sistemli, müstakil otoparklı, müstakil havuzlu. 12,5 milyona iki villamız var burada. Akraba olarak geldiğinizde de ikisini aynı anda almak istediğinizde güzel bir ticaret yaparız arkadaşlar. Onun dışında daha detaylı bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu manzara kaçmaz.